Serinliğinde nefes, sessizliğinde huzur bulursun. Bazen yaslanırsın, arkanda durur dağ gibi, bazen yeşilinde kaybolursun. Kayboldukça iklimini bulursun. Ormanla kök salarsın geleceğe. Hem bugüne hem yarına nefes olursun.
Ben Orman Muhafaza Memuru Embiya Gençosmanoğlu. Trabzon Orman Bölge Müdürlüğü, Sürmene Orman İşletme Müdürlüğü, Arsin Orman İşletme Şefliği'nde Orman Muhafaza Memuru olarak çalışmaktayım. Orman Muhafaza Memuru, Orman İşletme Şefliği'nden almış olduğu talimat ve görevleri yapmakla yükümlüdür. Ormanlarımızı korumak, yangınlarla mücadele etmek, silvikültür çalışmalarını yerinde yapmak, ağaç dikmek, ormanların bakım ve devamlılığını sağlamak için bakım ve üretim faaliyetlerinde bulunmak başlıca görevlerimiz arasındadır. Sabahleyin daireye geldiğimizde işletme şefimizin verdiği çalışma programına bir bakıyoruz. Bir programımız yoksa o işletme şefliğimizin verdiği bölmelerde rutin kontrollerimiz oluyor. Bu rutin kontrollerimizi yapmak için ekip arkadaşlarımızla birlikte hazırlanıyoruz. Aracımıza biniyoruz. Araçla gidiyoruz. Hangi bölmeler, nolu bölmeleri kontrol edecekse o bölmelerde arkadaşlar iniyoruz. Verilen bölmeleri bazen yaya, bazı araçla birlikte usulsüzlük var mı, kaçak kesim var mı, insanlar bir müdahale etmişler mi? Bu orman suçlarının çeşitli şekli var, kaçak kesme var, yangın var, açma suçları var. Bu tür izler buralarda var mı? Onların takiplerini yapıyoruz. Eğer ormanda kesilmiş ağaç varsa yaptığımız kontrolde kesilen ağacı kim tarafından kesilmiş, neden kesilmiş, nereye kaçırılmış, araç izleri var mı, yakında yerleşim yerleri var mı, kesen kişi olay mahallinde mi değil mi, onları takip ediyoruz. Onları bulduğumuzda veya bulamadığımızda her an Cumhuriyet Savcılığına bilgi veriyoruz. Eğer faili meçhulsa failini araştırmaya devam ediyoruz yapılan suçun takibinde. Eğer faili varsa failin şüpheli olarak ifadesini alıyoruz. Gerekli evrakları işletme şefimizle birlikte tanzim ediyoruz. Tanzim ettikten sonra Cumhuriyet Savcılığı'nın ivedi olarak bildiriyoruz. Cumhuriyet Savcılığı da o adli makamların işler arasına giriyor. Bizim görevimiz bu konuda bu kadar. Ama eğer yaptığımız işte bir yerleşme, bir işgal faydalanma suçu varsa bu suçu zaman içerisinde çok arayı açmadan olay yerini sık sık takip ederek suçun tekrar olup olmadığına bakıyoruz. Şüphelilerin olay mahalline gelip gelmediğine, işin devam edip etmediğini kontrol ediyoruz. Eğer bir yerde açma, yerleşme, iş fiili varsa onun kontrolünü sağlayıp oradaki işi bir an önce sonlandırmanın peşine düşüyoruz. Buyurun şefim.
Emre Ormancığım gel oturur musun? Şimdi bugünkü programı şöyle yapalım. Bu 368 nolu bölmede biliyorsun kurumalar başladı. Buraya biz bir feromen tuzağını kuralım bugün.
Evet efendim. Anladım efendim.
Programımız olsun. Bir de yan bölmesi var 367 nolu bölme. Hem onu hem onu hem bir koruma kontrol de yapmış oluruz. Bir bakarız nedir ne değildir durumu diye.
Anladım.
Bugünkü programımız o iki bölme olsun.
Fotokapan bir yere sürekli sirkülasyon olduğu bir yer var.
Tamam.
Oraya da bir uygun görürseniz bir, evet yakın efendim.
Yakındı galiba oraya değil mi?
Bir fotokapan.
Olsun. Fotokapanı da bugün en azından kurmuş olalım. Ona göre hareket ederiz.
Anladım efendim.
Hı hı.
Anladım efendim. Tamam.
Tamam. Bugünkü işimiz o.
Tamam efendim. Saygılar. Biz çantamızı alıyoruz.
Tamam. Siz tabii çıkabilirsiniz.
Arkadaşlarla birlikte hazırlık yapacağız. Ondan sonra araziye bir program yapacağız efendim.
Hiç problem yok. Aha, çıkın. Duruma göre de haberleşiriz bir şey olursa.
Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımızı yaparken orman işletme şefliğimizle birlikte ve teknik ekiple birlikte yaparız. Yaptığımız çalışmalarda ormanları gezer, ormanların içerisinde kuruyan ağaçların olup olmadığını tespit ederiz. Bu kuruyan ağaçlarda böcek olup olmadığını tespit edip işletme şefliğimize bildiririz. Ve bu konuda acil bir çalışmaya yapmaya başlarız. Hadi bismillah.
Orman yangınlarıyla mücadele yaparken orman yollarımızın aktif olup olmadığını bakar, orman yollarımızın açık olup olmadığını tespit eder. Yeni yol çalışmalarında bulunuruz. Kapalı olan yollarımızı makineler yardımıyla birlikte açıp yangınlara ilk müdahaleyi en hızlı şekilde yapabilmemiz için hazır hale getiririz. Aynı zamanda orman muhafaza memuru ormanlarda görmüş olduğu kuru, böcekli ağaçlara böceklerle mücadele edebilecek çeşitli çalışma yöntemleriyle birlikte müdahale eder. Hadi bakalım. Buradaki işimizi bitirdik. Şimdi foramen tuzağını taktık. Şimdi şu ileride biraz fazla usulsüzlük oluyor. Oraya bir tane foto kapan kuralım. Tamam. Oraya geçelim biz şimdi. Ormanlarımızın koruma kontrollerini yer yer böyle faal yerlere kurarak foto kapanlarla takip etmekteyiz. Gel. Bu müdahaleleri işletme şefimizle birlikte koordineli bir şekilde yapıp zaman zaman kontrollerini sağlayıp gerekli raporları tanzim edip bir üst makamlara sunmak görevlerimiz arasındadır. Ormanlarımızın devamlılığını sağlamak için bu bakım çalışmaları orman içerisindeki böcekli, kuruyan, devrik ağaçları tespit etmek, damgalama çalışmalarına katılmak, bu ağaçları ormandan çıkarmak için gerekli çalışmaları yapmak, nakliyatını sağlamak, ormandan daha endüstriyel hale gelinceye kadar takibini devamlı bir şekilde yapmakla yükümlüdür.
Eğer bir yerde üretim faaliyetimiz varsa bölmedeki nakliyat işine gidiyoruz. Üretimi yapan şahıs araç yükleyecek olduğunu bize beyan ediyor. Bu beyanda biz gidiyoruz olay yerine. Vatandaşın kesmiş olduğu ağaçların tespitini yapıyoruz, ölçümünü yapıyoruz, ebatlandırıyoruz, damgalıyoruz, çeteresini tutup aracına vatandaşın yüklemesini sağlıyoruz. En sonunda nakliyet tezkeresini düzenli bir şekilde kesiyoruz. Saatini, plakasını, varış noktasını hepsini birlikte yazıp vatandaşın eline nakliye belgesini verip hareketini sağlıyoruz. Ormandan envalleri çıkarmamız da bu şekilde oluyor. Evet, üretim bölmesi buraydı.
Evet, üretim bölmesi
Şimdi arabamızın nakliyesini keselim. Yüklemesini yapalım arabamızı. Burası
Şalpazarı Şefliği.
Evet.
240 A nolu bölmesi. Bakım damgası.
Ormanlarda bakım amaçlı yaptığımız damgalar. Birlikte seninle buradaki boylama çalışmasını yapalım. Bakalım ne çıkaracağız buradaki tomruktan en değerli şekilde. Metremizin ucunu tut bakalım. Buraya kadar gel Ergin Bey. 7 metre boy. 36 çap. Şimdi nakliyat işine bunları da attıralım arabaya. Nakliyesini kestirelim vatandaşın. Bakalım nereye gidecek şimdi. Çekici gelsin, yüklemesini yapsın. Gel bakayım kaptan. Orman envalleri nereye nakledeceğim?
Vakfıkebir. Trabzon Vakfıkebir.
Trabzon Vakfıkebir. Aracın plakası
61 K 2203.
Şoförün adı soyadı.
Selver Çoban.
Şurayı imzalıyorsun. Tamam. Al bak. Hadi Allah yolunu açık eylesin. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Dikkat et kendine. Efendim. Aleykümselam. Ne haber, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakalım? Kaçak ağaç kesilmiş mi? Alınmış mı oradan? Kimin aldığından bir bilgin var mı? Alınmışlar onlar. Tamam, ben bir olay yerine varayım şimdi, bir bakayım onu, inceleyip bakacağız. Ondan sonra sen yine takipte kal, haberleşiriz, tamam. Ben bir olay yerini inceleyeyim. Tamam, teşekkür ediyorum ilgine, sağ ol.
Orman muhafaza memuru silvikültür çalışmalarına bir şefiyle birlikte katılıp yapılan çalışmalarda kesim sahalarının kontrollerini sağlayıp usulsüz kesimlerin olup olmadığını takip eder. Bu takipler sonucunda eğer usulsüz kesimler varsa en hızlı bir şekilde işletme şefliğine bilgi verilir. Cumhuriyet Savcılığına bilgi verilir. Aldığı talimatlar gereği olayı usulsüz olduğunu tespit edip tutanağa bağlayıp suç zaptını tanzim etmekle yükümlüdür. Orman muhafaza memurları orman köylüleriyle, orman köylülerinin birebir dertleriyle ilgilendikleri için çok sık karşılaşıyorlar. Karşılaştığımız zaman bizleri kendilerinden biri olduğunu görüyorlar. Oo, selamünaleyküm. Tam da sıcak çayın üzerine geldik. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Çayımız var herhalde. Merhaba Davut Bey, merhaba. Eyvallah. Ne haber? İyisiniz inşallah. Siz de buyurun. İyiyiz, hamdolsun. İşten geliyoruz, çalışıyoruz. Arazi işleri devam. Başka günlerde bir sıkıntı yok.
Yok.
Yolculuk başlayacak inşallah.
İnşallah başlar.
Yaylalara doğru.
Yayla sezonu yavaş yavaş açılıyor.
Açıldı. Çıkacak mısın gene mezrelere sen?
Bir ay sonra mezredeyiz.
İnşallah, inşallah. <laughs>
Bir ay sonra kaymak yemeye geliyoruz.
Oraya mı? <laughs> Ya kısmet bakalım. <laughs> Kaymak sözüydü. Kaymak da yiyeceğiz artık orman. Orman Genel Müdürlüğü'nün Orköy kapsamında orman köylülerine birçok destekleri var. Bu desteklerden köylülerin haberdar olmasını sağlıyoruz. Onlara ne tür bir ekonomik faaliyetlerden faydalanabileceklerini, Orman Genel Müdürlüğü'nün Orköy'ün ne tür destekler verebileceğini anlatıyoruz. Onların daha çok ormanda kalmasını, o köyde yerleşik olarak kalmasını, ekonomik olarak şartlarını gözden geçirip iyileştirmesini sağlaması için haberdar ediyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. Bu kredi biliyorsunuz Orman Genel Müdürlüğü'nün size Orköy kapsamında mikro kredi olarak verilen bir kredidir. Çalışmalarınızda neler yapıyorsunuz? Bunu güncel olarak kontrol etmek, yerinde görmek, sizin neler yaptıklarınızı denetlemek için Orman Muhafaza Memuru olarak buradayız.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ilk önce köyümün adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz yaklaşık 10 yıldan bu yana gümüş kazaziye sanatının işlemini, tanıtımını yapıyoruz. Hepimiz ayrı ayrı işlemlerde farklı farklı üretimler yapıyor şu anda.
Yapmış olduğumuz ürünlerle küpe, bileklik, tesbih püskülü, kolye, o şekilde gelen siparişe göre tasarımlar yapılıyor.
Yaptığınız işten memnun musunuz? Ailelerinize, ekonominize bir desteğiniz oluyor mu?
Tabii ki de evimize katkımız bulunuyor. Yapmış olduğumuz ürünlerle birlikte kimisi evini geçindiriyor, kimisi çocuğunun okul taksitini ödüyor, kimisi kendi imkanlarınca dışarıya satışlarını gerçekleştiriyor.
Peki, Genel Müdürlüğümüz adına sizi ara sıra yine ziyaret edeceğiz. Çalışmalarınızı yerinizde bakacağız.
Her zaman için.
Sizi dinleyeceğiz. Taleplerinizi alacağız. Genel Müdürümüze ileteceğiz inşallah. Peki, iyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Size sağ olun. Evet, ormanda yangın çıktığını gördüğümüz an hangi numarayı aramamız gerekiyor çocuklar? Evet, hep birlikte haykıralım. Hangi numarayı aramamız gerekiyor? Söyleyin bakayım. Evet, 112'yi arayacağız. Okulları ziyaret ediyoruz. İlköğretim çağındaki çocuklara ormancılığın ne kadar güzel olduğunu, ne kadar hoş olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Onlara ağaç sevgisini öğretmeye çalışıyoruz. Çocuklarla birlikte böyle bir araya gelip çocuklara ormanı anlatabilmek, ormanın sevgisini onlara aşılayabilmek veyahut da çocuklara bir fidan verdiğimiz zaman onların içerisindeki gülücüğü, tebessümü görüp onlarla o fidanı diktiğimiz zaman onlardaki o heyecanı yaşamak bize ayrıca bir zevk veriyor. Orman muhafaza memuru aldığı ihbarı, sonucunu neticelendirinceye kadar mücadele etmek zorunda. Yarıda bırakmak yok, bırakıp gitmek yok. Eğer bir yerde ağaç kesilmişse, eğer bir yerde bir suç işlenmişse, eğer bir yerde bir kıvılcım yanmış, duman tütüyorsa orayı asla ve asla terk etmek gibi bir şansımız yok. Orayı dumanı söndürünceye kadar, en son kıvılcımı orada yok edinceye kadar olay mahallinde bulunmak zorundayız. Sürmene Orman İşletme Şefliği'nde çalıştığım bir zamanda bir orman yangını ihbarı aldık. Orman yangınına müdahale etmek için işletme şefliğinden aldığımız talimatla birlikte Sürmene'nin Gültepe Köyü var. Bu Gültepe Köyü'ne biz hareket ettik. Bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte. Yangın kolay bir hal değil. Olay mahalline ulaşacaksın, yangına ulaşacaksın. Bu Trabzon Sürmene'nin arazi şartları biraz daha zor. Biz arkadaşlarla el ele verip yangına müdahale ettik ama Gün kararmadan yangını söndüremedik. Akşam oldu, gece karardı. Yangın söndürme faaliyetleri kısmen devam etse de bile insan gücüyle müdahale var. Araç yolu yoktu. Biz müdahale ettik gece sabahlara kadar. Bu ertesi güne sarktı. Ertesi güne sarkınca yangın bir şekilde dağın diğer tarafından dönüp köyün başına doğru gelmeye başladı. Köyün başına doğru geldi. Biz de bu sefer yangına müdahale şekli yönümüzü o tarafa çevirdik. Yangına müdahale ediyoruz. Orada köyün birinde de bir vatandaşın biri var. Vatandaşın biri, biz tabii yangını kontrollü bir şekilde hem söndürüyoruz hem yangını bir söndürme şekli olarak karşı ateşle müdahale etmeye çalışıyoruz biz. Yangına biz ekip arkadaşlar, işletme şefimiz karşı ateş veriyoruz. Karşı ateş verirken orada vatandaşın biri de bizi seyrediyor. Yaşlı bir amca. Tabii biz bir müdahaleler sonucunda yangını söndürdük. Daireye gittik. Daireye gittikten sonra bir iki gün sonra Cumhuriyet Savcılığından bize bir telefon geldi. Cumhuriyet Savcılığı bizi orman işletme şefi ve ekibini çağırdı. Gelin dedi. Allah Allah, gittik biz savcılığa. Konu ne? Hakkınızda suç duyurusu var. Nedir suç duyurusu? Orman yangını çıkarmışsınız siz diye bizim hakkımızda bir şikayet var. Nerede sayın savcım? Olayın nedir, şudur dinleyelim. Biz Gültepe köyünde yangına müdahale ettiğimiz sırada karşı ateş verdiğimiz alan, meğer bu bizi izleyen amca, vay bu yangını çıkaran ormancılar deyip bizi savcılığa şikayet etmez mi? Tabii biz de bu şekilde savcılığın karşısına çıktık. Savcıya durumu, savcı beye durumu izah ettik. Savcı bey bize makul anladı. Ondan savcı bey de herhangi bir soruşturma açmamıza gerek yok dedi. Olayı kapattık öyle. Biz orman muhafaza memurları bayram tatillerinde herkes bayramını rahat yapsın diye piknik alanlarında görevimizin başındayız. Piknik yapan yerleri dolaşıyoruz. İnsanların piknik alanlarında yaktığı ateşleri söndürmesine yardımcı oluyoruz veya söndürmesi için ikazlarda bulunuyoruz. Yaban hayatını kontrol ediyoruz. Yaban hayatını kontrol ettiğimizde insanlar buralarda ne yapıyor? Balık avlarken ne şekilde avlıyor? Avlanma izinleri var mı? Doğaya zarar veriyor mu, vermiyor mu? Geleceği düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bunlar hep bizim severek yaptığımız işlerimizin arasında. Ormanlardaki yaşlanmış, kurumuş ağaçları çıkartıp, yenilerini yerine dikip, o yerine diktiğimiz yeni ağaçların zaman içerisinde hangi hale geldiğini, hangi güzellikte olduğunu, hele sabah güneşi vurduğu zaman o ladinin üzerindeki parıltıyla birlikte senin yüzüne doğru yansıdığını gördüğünde bizden mutlu daha kimse olmuyor. En mutlu anımız orman muhafaza memurunun bu anlardan biri.
Çalışma şartlarımız 7-24 saat mesai üzerine çalışıyoruz. 8-5 gibi görükse de bile ormancı olduğumuz için gece, gündüz, hafta sonu, bayram tatili hiç demeden ne zaman bir ihbar gelirse, ne zaman bir yangın haberi gelirse, ne zaman olağanüstü bir durum oluşursa hiç beklemeden, arkamıza bakmadan görevimizin peşine koşuyoruz. Çocuklarımızı bazen masada bırakıyoruz, bazen evimizi, eşimizi, misafirimizi evde bırakıyoruz, işimizin peşine koşuyoruz. Doğayı çok sevdiğimden dolayı orman muhafaza memuru mesleğini seçtim. Doğayla iç içe olmak, arazide gezmek, arazide gezerken yaban hayvanlarıyla karşılaşmak, insanlarla, orman köylüleriyle karşılaşmak, onlarla sohbet etmek, onların birebir dertlerini dinlemek, insanların sana güvendiğini hissedebilmek çok güzel bir şey. Ve bu insanların sana güvendiğini hissettiğin zaman daha çok çalışma istiyorsun. İstediğin bir şeyi böyle insanlara faydası olabilecek alternatifler bakmaya çalışıyorsun. O insanların içinde oluyorsun, derdini dinliyorsun. İnsanlara sevgiyle yaklaşırsan, eğer bir yerde bir duman görürseler hemen hızlı bir şekilde haber veriyorlar. En ufak bir yerde ya 112'yi arayarak, ihbar hattını arayarak buradan haber veriyorlar. Veyahut da çalıştığımız bölgede şahıslarda, köy muhtarında telefonlarımız var. Bize ulaşıyorlar. Gecenin hangi saati olursa olsun 7-24. Gece bakıyorsun telefonumuz çalıyor. Abi şurada duman var. Abi şurada motor sesi var diyenler. Abi şuradan araba gitti diyenler. Abi şurada ben bir gün araba gördüm şöyledir diyenler. Bunlar insanların bizi hep sevdiğinden veya ormanı sevdiğinden kaynaklanan bir çalışma. Çevremdeki insanlara, arkadaşlarıma veya genç meslektaşlarıma ormancılığın büroda oturarak yapılmayacağını, bir arazinin içerisinde doğayla iç içe, ağaçla tanışarak, böcekle görüşerek yapılabileceğini anlatmak isterim. Onların bu işi severek yapmasını isterim. Bu yaptığımız işin kutsal bir görev olduğunu, ormanlarımızın gelecekte daha gür bir şekilde olmasının sağlanmasını, hatta gelecekte dünyanın daha kurak günlere geldiğini gördüğümüzde ağaç dikmenin ne kadar faydalı olduğunu çocuklara, genç arkadaşlarıma ve köylü herkese anlatmak isterim. Ben orman muhafaza memurluğunu 30 yıldır yapmaktayım. Ve yaptığım işten hiçbir zaman gücenmedim, kırılmadım. Hep severek yaptım. Hala yapmaktan vazgeçmiş değilim. Bunu ne kadar insanlara yansıtabilirsek ormanları da bu kadar güzel koruyabiliriz.